İkinciyi aç.
Ne ne arıyor?
Buldum.
Selpak mı?
Yatak yatak.
Bu daha mı iyi oldu?
Evet. O da o tepsi daha duruyordu.
Evet evet.
Evet, böyle bir şey oldu arkadaşlar. Geldim geldim. Son videoya ve bir önceki videoya gidip şu niye kapanmıyor? Son videoya ve bir önceki videoya gidip like atmanız gerekiyor. Çünkü keşfetimiz kapandı, üstüne bir de yapmadığımız bir şey için ihlal yedik. Haberiniz olsun. Ben daha başka bir şey demiyorum. Canlı yayında değişim yap, yapmam. Nasıl yapıyoruz şimdi? Direkt yapıyoruz mu? Evet, oraya değil. Oraya mıydı ya?
Bu niye pişmiyor lan?
Bantı yenileyebilirsin Mehmet.
Nerede var?
Şu çay matiğin üstündeki dolapta.
Çay mı?
Bu tarafta.
Burada.
Ha. Üstündeki dolabı aç.
Mehmet bulmuş bile. Öyle garip şeyler oluyor arkadaşlar yani. Yusuf'a hediye atmadım çünkü yayına girdim zaten, baktım arada yetmiş k fark var. Yuh yani.
Video hazırlıyordum.
Biz üstüne video hazırlıyorduk. Ama Özgür'ünküne girip attım.
Mehmet, şu halıyı şey yapabilir misin kanka ya? Yes. Süpersin.
Evet. Geçeyim mi abi?
Olur olur. Ben tut orayı tadında. Ama senin Mehmet, senin telefonun ne?
iPhone on bir.
on bir mi? on birle çekelim o zaman.
Ne yapacaktık ki?
Sen telefonda oturacaktın ya.
Ha, e, bununla da çekerim.
Ama yayını kapatırsın.
Yayını kapatırım.
Benimkini vereyim.
on iki.
on iki mi o?
Ha, o da on bir Pro. Annemin.
Fark etmez yani eline
Arkadaşlar ben yayını... <laughs>
yine kapatma ya.
Vereyim mi telefonu?
Bununla yapayım, bununla.
Bence sen onu elinde tut, ben bunu vereyim.
Dur dur.
Ya bence
Bununla yapılır. Arkadaşlar şimdi sizde video çekeceğiz. Evet. Şimdi ne yapacağız abi?
şöyle yapacağız. <clears throat> Sen kalkacaksın. Tamam. Normal. Şöyle yapacaksın. Şuradan geleceksin. Ya böyle telefonla şey gibi hani bir şey varmış, bir mevzu varmış gibi oturacaksın. Bir şey var. Durum var, sonra yapacağım. Olacak.
Sonra direkt şöyle mi?
Aynen. Orada oturacağız. Yani sen şöyle hani telefona da yetişmeye çalışıyormuş gibi.
Ha böyle.
Ah, aynen. Aynen.
Anladım. Size yetişeceğim arkadaşlar.
Hmm, ince şeyler.
Garip şeyler. Ya video çekiyoruz da arkadaşlar. Bir önceki videoma gidip like atın bak. Beni çıldırtmayın oğlum. Kapatmışlar hesabın şeyini.
Böyle olunca ben kaliteli video atmayasım geliyor. Evet şimdi geleceğim, ben burada uğraşacağım telefonla.
Kanka bir de şeyini istersen çıkar kılıfını çünkü modellerken zorlanabiliriz.
Tamam. Çıkarttım. Evet başlıyoruz.
Oyununda mısın? Oyunundasın. Durdursun. Yapıyorsun ya, o tamamen senin karakterine bağlı. Yani sen hissettiğin gibi.
Hı hı. Kameraya bakacağım. Ben saçıma bir bakayım mı saçıma?
Tabii ki.
Sağ solu böyle şişik ya.
Okey okey.
Ben saçımı bir tarayayım geleyim o zaman hemen. İki dakika. Hemen. Hemen tarayıp geliyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir video çektim. Videonun içinde şöyle bir durum oldu. Ya ben bu saatte hala video çekiyorum, siz düşünün. Yani şu saatte toplandık. Video çekiyorum. Tavuk yakıyorum. Videoda. Sonra video ihlal diyor. Arkadaşlar sakın ağzınızda tavuk yakmayın. Keşke yakabilsem de videom ihlal yese. Çok garip. Arkadaşlar sakın bunu evde denemeyin. Sakın tavuğu, arkadaşınızın tavuğunu ağzınızla yakmaya çalışmayın. Ne ama? Nasıl ya? Nasıl ciddi yaralanmayı biliyor o videoya? Yani bunu, bunun kararı verilirken acaba ne düşündüler? Hmm, çocuklar ağzıyla tavuk yakmaya çalışabilir. Çünkü çocuklar bir ejderha sanırım. Nasıl ya? Hani bu uygulamada da yayın açıyorum. Bu uygulamada da her şeyimi yapıyorum ama diğer uygulamalarda da tabii ki de bir şeyler yapacağım. Bu her, her TikToker'ın yaptığı bir şey. Diğerlerinin herhangi bir keşfetinde sorun yokken benim keşfetimin kapatılması bu olan kötü algılar yüzünden ya da başka bir şey yüzünden sanırım. Bilmiyorum yani. Günlerdir böyle giderken birdenbire keşfetim kapanıyor falan. Keşfetim kapanmış, sıfırlanmış. Şimdi elimde çok güzel videolar var. Attığım zaman gündemi sallayabilecek ülke, yani ülkedeki herkesin harbiden şaşırabileceği videolar. E şimdi ben bunları buraya mı atacağım? Böyle bir durum oluyor bu sefer de. Hani buraya mı atmam gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü ne bileyim ağzıyla tavuk yakan gördünüz mü bundan önce? Ejderha mıyım lan ben? Efektle iki saniye sadece Çekyat abi yazıyor. Çekyat abi senin Yani derim ondan sonra. Yani çok saçma yani muhabbet. Yani bu zamana kadar kim ağzıyla tavuk yakmış ki ben yakınca garip sende. Ciddi yaralanmaya tehlikeye sebebiyet verebilir. Hadi onu geçtim. Çanakkale videosu nasıl ihlal yer? He? Çanakkale videosu nasıl ihlal yer? Hiçbir şey yok. Diziden görüntü var. Hiçbir şey yok. Ya Çanakkale şarkı söylüyorum. Çanakkale içinde vurdular beni. Hiçbir şey yok lan. Neyini engelliyorsunuz abim anlamıyorum ki. Açın lan engelini o videonun. Sırf o video yüzünden kaç tane ben yorum gördüm biliyorsunuz değil mi? Düet gördüm kaç tane. Bu videonun hakkı bu değil. İşte neden ihlal atılıyor, neden engelleniyor video falan filan diye. Oğlum ben o zaman niye uğraşıyorum? Değil mi? Burada gider ben bunu yani X bir yere atsam bile bu videolar zaten emek içeren, emek kokan, Türkiye'de herkesin yapamayacağı içerikleri yapmaya başladım. Yani ben yap, yaptım da atmıyorum yani. Çok garip. Böyle mi olacak yani? Bunu anlayamadım. Bunu anlam veremedim. Neyse saçımı yapayım ben çekime gideceğim. Çekim yapacağım. Bu saatte çekim yapalım biz. Ondan sonra efekt yaptığımız için, ateş efekti yaptığımız için. Lan iki tane ya diğer TikTok çekenler kulaklarına kulak kirini götürmek için böyle koskocaman boruyla deodorantla şey yakmışlardı hatırlıyorum. Herhangi bir ciddi yaralanma ihlal yememişti. Nasıl ben yiyebiliyorum lan? Ağzıma uf yapıyorum. Ağzımdan çıkan ateşle şey, tavuk pişiyor. Çok mümkün. Çok mümkün. Ejderhayım ben. Aynen. Çocuklar da ejderha. Bunu deneyecek evde. Aynen minik ejderhalarım benim. Oo, siz benim minik ejderhalarım mısınız? Minik ejderhalarım. Bugün kaç tane tavuk pişirdiniz ağzınızda? He? Hadi söyleyin bana. Hadi söyleyin bana. Ağzınızda kaç tane tavuk pişirdiniz bugün? Arkadaşlar lütfen benden görüp misafirlerin yanında ağzınızda tavuk pişirmeyin lütfen. Yani benden görüp de lütfen misafirlerin yanında, akrabalarınızın yanında ağzınızda tavuk pişirmeyin sakın. Sonra kötü örnek olabilirim size. Ağzınızda tavuk pişirmeyin sakın. Sonra kötü örnek olabilirim size. Ben video çekeceğim. Ee, ihlal yerim belki. İhlal yemek için video çekmeye gidiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Son iki videoyu da artık içinden geçersiniz. Ben size güveniyorum. Size bırakıyorum.
Limonlu çay daha güzel abi.
Ben kapatıyorum. Şimdi e, video çekmeden önce şeylere bakacağım. Kapatır kapatmaz videoyu beğenenlere bakacağım. Oradan görürüm artık size. Birkaç kişinin de videolarını beğeneceğim. Şimdi bakmayayım ya. Onlar direkt yapsın. Ben profillerinize gireyim. O şekilde yapalım. Hadi kendinize iyi bakın. Kapatıyorum ben. See you. Bye. Hadi gelin sarılalım kapatalım. Sarılma, sarılmayınca küsüyorlar.
Hadi bay bay.